Türkçe Peri Masalları.
Mavi Işık. Evvel zaman içinde çok uzaktaki büyük bir krallıkta Gregory adında bir asker yaşarmış. Krallığa zafer ve güvenlik getiren birçok savaşta savaşmış. Krala olan sarsılmaz sadakati takdire şayanmış.
Greg, bugün beklenen gün ha?
Evet, sonunda ordudan ayrıldığıma inanamıyorum. Ama vücudum artık bunu kaldıramıyor.
Vücudunda onu savaşamaz ve rahat hareket edemez hale getiren ciddi sakatlanmalar ve yaralar varmış.
Hiç kimse krala daha fazla bağlılık ve sadakat göstermedi efendim. Hizmetleriniz için kraldan büyük bir ödül alacağınızdan eminim.
<laughs>
Ve Gregory'nin kralla görüşme zamanı gelmiş.
Ah, Gregory, bunca yıldır iyi hizmet ettin ve yanımdan ayrıldığını görmek beni çok üzüyor.
Aynı şekilde kralım.
Umarım artık güzel bir hayatın olur. Ah, yalnız olduğunu biliyorsun, değil mi?
Affedersiniz majesteleri.
Ah, artık hizmet etmediğine göre sana ücret ödenmeyecek, anlayacağından eminim. Evet, hoşça kal.
Bekleyin majesteleri. Ah.
Gregory şaşkına dönmüş, düşüncelere dalarak eve dönmüş.
Ah, belki de yanlış anladım. Yarın kralla görüşmek isteyeceğim. Hey, ne yapıyorsun? Orası benim evim.
Artık değil. Artık krala hizmet etmediğine göre burası sana ait değil.
Ama başka bir yerim yok. Nereye gideceğim?
Bizim sorunumuz değil.
Ne? Bekle. Ben ne yapacağım?
Gregory derinden yaralanmış.
Yıllarca sadakatle hizmet ettim. Bu neden oluyor?
Gözyaşlarını silmiş ve gitmiş. Gregory sersemlemiş ve farkına varmadan ormanda yürümeye başlamış.
<laughs> Ah, neredeyim? Ha? Orada biri mi var?
Kulübe kötü bir cadıya aitmiş.
Hey, akşam yemeğimden uzak dur.
Üzgünüm. Sakıncası yoksa gece için barınak ve biraz yiyecek verir misiniz?
Peki.
Gerçekten mi?
Bir iyilik karşılığında olur.
Gregory kabul etmiş ve cadı onu dibinde küçük mavi bir alev yanan derin bir kuyuya götürmüş.
O aleve ihtiyacım var ama ben çok narinim. Benim için alır mısın?
Elbette. Bir ipe ihtiyacım var.
Cadı bir tane hazırlamış ve Gregory yavaşça aşağı inmiş.
Oh. Çok güzelsin.
Niye bekliyorsun?
Geliyorum.
Tekrar yukarı çıkmış ve cadıya doğru uzanmış.
Bana yardım et.
Önce alevi bana ver.
Ne? Hayır. Önce ben, sonra Alev.
Bu cadıyı kızdırmış ve ipi keserek Gregory'yi kuyuya atmış.
Bu ne cüret? Ceza olarak bu gece orada kalıp ışığı bana yarın verebilirsin. <laughs>
Ah. Başka bir yolu olmalı. Göremiyorum. Ha? Ve bir dal mı? Bunu kullanacağım. Vay canına. Ne? Ne?
Merhaba efendim. Benim adım Blau.
Efendim mi? Kim, ben mi?
Alevi kullanan herkese hizmet ederim. Her dileğinizi yerine getireceğim. Pekala. Sihirli güçlerimi iyi kullanın.
Vay canına. Peki, Blau, keşke beni bu kuyudan kurtarsaydın.
Saniyeler içinde Gregory karanlık kuyudan çıkmış. İkinci dileğini altın için kullanmış.
Aman tanrım. <laughs>
Başka bir isteğiniz?
Şimdilik hayır, gidebilirsin.
Ne zaman isterseniz beni çağırın. Alevi kullanmanız yeter.
Gregory kralı hatırlamış. Onu affetmeye karar vermiş.
Geçmişi düşünmenin faydası yok. Artık önüme bakmalıyım.
Kasabaya gitmiş ve iyi bir yemek yemiş. Ama çok geçmeden insanlar onu tanımaya başlamış.
Bu kralın terk ettiği kişi.
Çok yazık olmuş. Bunun olduğuna hiç inanamıyorum.
Çok üzgün olmalı.
O olmak istemezdim. <laughs>
Ah. Ah. Bunu atlattığımı sanıyordum ama hayır, kral ödemedi. Blau.
Küçük ruhu çağırmış.
Dileğiniz?
Gregory ağzını açmış ama ne diyeceğini bilememiş. Kralın onu dinleyeceğini düşünmediği için daha yumuşak bir yaklaşıma karar vermiş.
Blau, git Prenses Sira'yı bul ve buluşmaya ikna et.
Blau havada hızlanmış ve kısa sürede prensesin odasına ulaşmış.
Selamlar Prenses Sira.
Oo, sen de kimsin?
Ben Mavi Alev'in ruhuyum. Efendimle buluşur musunuz?
Efendin mi?
Blau, Sira'ya her şeyi anlatmış.
Zavallı Greg. Babam bunu nasıl yapabildi? Pekala, kabul ediyorum. Beni ona götür.
Kimseye görünmeyen Blau, Sira'yı Gregory'ye götürmüş.
Merhaba Greg.
Prenses, çok uzun zaman oldu.
Gregory ve Sira yıllardır tanışıyorlarmış ve Sira ona çok düşkünmüş. İkisi oturup saatlerce konuşmuş. Sira daha da üzülmüş.
Babamın sana bunu nasıl yapabildiğini anlayamıyorum. Endişe etme Greg. Anlamasını sağlamanın bir yolunu bulacağım.
Artık gitmelisin. Neredeyse sabah oldu. Blau, Sira'yı eve götür lütfen.
Tabii ki.
Yarın gece Blau gelip beni alsın, haberlerim olacak.
Sira eve dönmüş ama bütün saray bir kargaşa içindeymiş.
Sen git Blau.
İyi geceler prenses.
Neler oluyor bir bakalım. Baba, baba.
Sira, ah güzel bebeğim. Neredeydin? İyi geceler demeye geldim ama yoktun.
Pekala, bu küçük sihir...
Sihir mi? Seni sihir kullanarak mı kaçırdılar?
Ne? Kimse beni kaçırmadı.
Aha, böyle söylemen için tehdit ettiler değil mi? Sakın korkma tatlı Siram.
Korkmuyorum. Bak, beni dinlemezsen işler kötüye gidecek.
Kötüye mi? Ne yapacaklar? Tekrar mı kaçıracaklar?
Ne?
Pekala. Sira, bir daha geldiklerinde cebine bezelye doldur. Cebinden düşünce götürüldüğün yere iz bırakır.
Baba.
Korkma kızım, seni bulurum ve kurtarırım.
Ah, pekala. Belki de bu şekilde buluşurlar. Peki baba.
O gece Blau, Sira'yı yanına aldığında
Ne yapıyorsunuz prenses?
Riskli bir şey ama umarım işe yarar. Hı hı.
Sen ne yaptın?
Endişelenme. O buraya gelecek, konuşacaksın. Kötü bir şey olursa ben hallederim.
Majesteleri sizi kaçırdığımı düşünüyor.
Sakin olur musun? Bu planın harika bir şekilde çalışacağından eminim.
ama öyle olmamış. Bezelye çocuklar ve hayvanlar tarafından toplanmış, yenilmiş veya dağılmış. Kral ve askerlerinin kafası karışmış.
Ah, geceyi boşa harcadık.
Sorun değil. Yarın başka bir yol düşünürüz.
Blau, Sira'yı eve götürmüş, yolda askerler ve kralın üstünden geçmişler.
Seni bulacağım Siram.
Ah.
Sabah olduğunda kral Sira'nın odasına dalmış.
Sira, benim tatlı kızım. O iblisler seni getirmiş. Seni bulamadığım için çok üzgünüm.
Baba. Ah. Beni dinle. Aslında Gregory'ydi.
Gregory mi? Gregory mi? Demek seni o kaçırdı. O korkunç hain.
Baba, dinlemiyorsun.
Merak etme Sira. Cezasını çekecek.
Ve ardından askerler krallık boyunca ilerlemiş, Gregory'yi bulmuşlar ve onu götürmüşler.
Acele etmeliyim. Greg? Gregory? Ah, hayır. Çok geç kaldım. Ah.
Sira mavi ışığı alıp hızla eve dönmüş. Gregory sefil bir halde hapisteymiş.
Artık işim bitti. En hafifinden sürgüne gönderilirim. Bu krallığa sadakatim boşunaymış.
Sakın öyle söyleme.
Prenses, sen nasıl... Aa!
Krala hatasını anlatmalıyız. Başka bir planım var.
Ama
Güven bana.
Gregory, Blau'yu çağırmış. Ve ikisi Sira'nın planını dikkatle dinlemiş.
Bu plana varım.
sence işe yarar mı?
Kesinlikle. Dışarıda görüşürüz.
Bir süre sonra askerler gelmiş ve Gregory'yi dışarı krala götürmüş.
Gregory, prensesi yani güzel kızımı kaçırma suçundan gerekli cezayı alacaksın.
Cezamı çekmeden önce majesteleri bana bir son iyilik yapma nezaketini gösterir mi?
Hak ettiğinden değil, neymiş söyle.
Bir kibrit yakmak istiyorum.
<laughs> Yak bakalım.
Gregory kibrit çöpünü mavi ışıkla yakmış ve o anda Blau ortaya çıkmış.
Ehehe, ho!
Oo! <laughs>
Ne? Durun! Sira! Bunun anlamı ne? Başından beri beni kandırıyor muydun?
Baba, bizi dinlemelisin.
Sessizlik, Gregory! En ağır şekilde cezalandırılacaksın. Ve Sira, 80 yaşına dek odanda kalacaksın.
Vay canına. Peki, Blau, her şeyi düzeltebileceğine söz veriyor musun?
Kesinlikle majesteleri.
Tamam o zaman. Greg?
Blau, yok et.
Blau, Gregory'nin emriyle büyük bir sopa yaratmış ve onunla yere vurmuş.
Ah!
Ne oluyor?
Çatlaklar krallık boyunca ilerleyerek kralı korkutmuş.
Dur! Krallığımı mahvediyorsun.
Krallığınız insanlardan oluşuyor. Kibirli davranışlarınızla incittiğiniz sadık insanlardan.
Bizi dinlerseniz bağışlayacağız.
Kral sonunda pes etmiş. Sira ve Gregory ihmal ederek incittiği insanları ve durumlarını göstererek onu krallıkta gezdirmişler. İhanete uğramış hissettiğini anlatan Gregory'yi dinlemiş. Kral ne kadar adaletsiz ve acımasız davrandığını çok iyi anlamış.
Çok üzgünüm Gregory. Bunca yıldır bana çok iyi hizmet ettin ve ben seni terk ettim. Hatalarımı düzeltmeye çalışacağım.
Şimdi iyiyim majesteleri. Benim için mavi ışığım, Blau ve Serha var.
Aha.
Ahem.
Hemen ardından kral ihmal ettiği halkına ulaşmış ve unuttuğu vaatlerini yerine getirmiş. Krallık yavaş yavaş ve emin adımlarla çok daha mutlu bir yer haline gelmiş.
Babam önceden zor biriydi, değil mi?
Evet ama eleştirileri dinlemek, hatalarınızı anlamak ve onları düzeltmek cesaret ister.
Blau bunların hepsini mümkün kıldı.
Teşekkür ederim prenses.
Kral kesinlikle gerçek bir hükümdar olmaya başlamıştı. Çünkü yalnızca her zaman meraklı ve iyi yönde gelişmeye hevesli biri, çevresinin ve geleceğinin zenginleşmesini sağlayabilirdi.